Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle son dersimiz uygulama. Son uygulamamız toprak ölçümü, toprak meheri kullanımına bakacağız. Toprak meheri toprağa bir gerilim beslemesi, güç beslemesi sağlayıp toprak üzerinden okulan akım ve gerilim değerlerine bağlı olarak bir direnç değeri veren cihaz. Toprağın özgül direncinin ölçülmesinde veya topraklama elektrotlarının bağlantısının yapıldıktan sonra bu değerlerin ölçülmesinde faydalanılan bir cihazdır toprak meherimiz. Toprak meherinin gördüğünüz gibi dört tane çıkışı var. Burada küçük bir uygulama yapacağız. Rahat bir şekilde gösterebilmek için. Normalde yapılması gereken topraklama ölçümünde bu kazıkların birbirinden eşit mesafelerde bağlantısının gerçekleştirilmesi. Burada normalde bağlantıları beşer metre mesafeyle yapacaktık. Fakat rahat bir şekilde gösterebilmek adına burada bu kazıkları birbirine yakın bir şekilde çaktık. Elimizdeki bu dört renk kablodan her biri beş, on, on beş metre mesafeye kadar uzanabilen kablolar ve bunları normalde sonuna kadar giderek, yani beş, on, on beş metre mesafeleri kullanarak kazıkları çakıp bu kablo bağlantılarını yapmamız lazım. Ve bu bağlantıyı yaptıktan sonra da ölçüm gerçekleştireceğiz. Şimdi bağlantıyla başlayalım. Kazıkları toprağa en az yirmi otuz santim derinliğe girecek şekilde çakmamız gerekiyor. Burada dediğim gibi size birer gösterebilmek adına bir uygulama şeklinde yapacağımız için sadece bu şekilde bir bağlantı görmenizi sağlayacağız. Evet, kazıkları beşer metre mesafeyle birbirine beşer metre mesafelerle çaktıktan sonra kablo bağlantılarını gerçekleştirip bu bağlantıları şu şekilde ayıracağız. Toprak meherinin yaptığı işlem şu. En dıştaki iki elektrota bir güç beslemesi yapıp ortadaki iki elektrot üzerinde gerilim değerini okumak. Dolayısıyla burada dıştaki iki kabloyu, yani en dışta kalan iki elektrottan gelen kabloyu cihazın güç beslemesine ve ortadaki iki kazığa bağladığımız kabloları ise gerilim girişlerine bağlantısını gerçekleştiriyoruz. Daha sonra ölçeceğiniz toprağın tahmini direnç değerine bağlı olarak bir kademe seçiyorsunuz ve test butonuna bastığınızda, şöyle durduralım. Test butonuna bastığınızda en dıştaki iki elektrota bir güç beslemesi sağlanıp ortadaki iki elektrot üzerinden de gerilim okuması yapılıyor ve burada dıştan geçen bu iki elektrot yardımıyla topraktan akan akım ve topraktan ölçülen gerilim değerleri yardımıyla bir direnç değeri belirleniyor. Bu direnç değeri şu anda bu mesafede yaptığımız ölçüm için sekiz yüz doksan dört ohm değerinde. Bu direnç değeri, dikkat etmeniz gereken şey şu. Gördüğünüz gibi dört adet kazık bağladık biz toprağa. Ölçümünü yaptığınız nokta bu dört kazığın tam orta noktası. Yani ortadaki iki kazığın tam orta noktasındaki toprağın direnç değerinin ölçüldüğüdür. Dolayısıyla ölçüm yaparken burada şuna dikkat etmeniz lazım ki eğer topraklama yapacağınız noktayı belirlediyseniz o noktadaki ölçümü yapabilmek adına ortadaki iki elektrotu bu iki bu noktanın iki tarafına ve diğer kazıkları da bunlara bağlı olarak da eşit mesafede. Tabii bu eşit mesafe ile ilgili birçok farklı yöntem var. Eşit mesafe yöntemi Wenner dizilimine ait bir yaklaşım. Wenner diziliminde bu dört kazık birbirine eşit mesafelerde ve aynı düzlemde. Dikkat etmeniz gereken bir başka nokta bu dört kazığın aynı düzlemde olması. Dört kazığı birbirinden eşit mesafede aynı düzlemde çaktığınızda tam orta noktadaki iki kazık arasındaki orta noktadaki direnç, toprağın direnç değerini ölçmüş olursunuz. Dolayısıyla hangi noktanın direncini ölçecekseniz o noktaya ait ölçümü sağlayabilmek adına dizilimi gerçekleştirmeye dikkat etmeniz lazım. Yani şu anda ölçtüğümüz nokta toprağın bu iki kazığın arasında kalan noktası için bir direnç ölçümü gerçekleştirilmiş olacak. Burada birbirlerine mesafelerin eşit olması ve birbirleri arasında bir düzen olması, yani tek birbirleriyle aynı düzlem üzerine çakılı olması ve bu kazıkların en az yirmi otuz santim toprağın içerisine gömülmüş olması önemli. Burada bulduğumuz direnç tabii toprağın direnç değeri. Yine notlarınızda yer alan formüller kullanılarak toprak özgül direncinin hesaplanmasına çevrilmesi lazım. Wenner dizilimine ait verdiğimiz bir formül var. Bu formülle birlikte aradaki mesafe değerlerini kullanarak kazıklar arası toprak özgül direncine dönüşümü gerçekleştirebilirsiniz.
Toprak meğeri sadece toprak özgül direnci için değil, var olan bir elektrot, toprak elektrotunun ölçümü için de gerçekleştirilebilir, kullanılabilir. Burada da bu durumda dıştaki iki, en dıştan bir ve ikinci elektrotu, yani bir akım, bir gerilim elektrotunu aynı noktada birleştirip bu ikisini topraklama sisteminize bağlıyorsunuz. Var olan bir topraklama sisteminin direnç değerinin ölçülmesinde ilk iki prob çıkışını, yani bir akım ve bir gerilim probunu birleştirip her ikisini toprak var olan toprak sisteminize bağlayıp meğerin yine aynı noktalarına bağlıyoruz. Buradaki fark dediğim gibi birinci ve ikinci çıkışın var olan topraklama sistemine bağlanması. Sonrasında ikinci ve üçüncü kazıkları, üçüncü ve dördüncü kazıkları, özellikle de dördüncü kazığı olabildiğince uzak bir mesafeye bağlayıp sistemin etkilenmesinin önüne geçmek adına uzak bir noktaya yardımcı elektrot bağlayıp yine aynı işlemi gerçekleştirdiğinizde toprak meğeriyle bu durumda size topraklama sisteminizin direnç değerini verecektir. Her iki sisteme ait bağlantı şemaları elinizdeki notlarda, çalışma kitapçığınızda var. Hem toprak direncinin ölçülmesinde hem de topraklama elektrot, elektrotunun direnç değerinin ölçülmesinde bağlantı şemalarınız ve gerekli formülleriniz burada var. Burada uygulamada dediğim gibi dikkat etmeniz gereken şey, tekrarlayalım burayı ve böyle sonlandıralım. Dört kazığın birbirinden eşit mesafede ve aynı düzlemde çakılı olması, toprağa en az yirmi otuz santim gömülü olması ve yaptığınız ölçümün bu dört kazığın tam orta noktasındaki toprağın direnç değerini verdiğini bilmeniz lazım. Arkadaşlar, böylelikle laboratuvar dersimizle ilgili son uygulamamızı yapmış olduk. Hepinize derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler.